Gördüklerinizin yarısının bir yanılsama olabileceğini hiç düşündünüz mü? Olaylar aslında nötrdür. Onları iyi ya da kötü yapan, bizim onlara baktığımız penceredir. Bugün hayatınızdaki en büyük sorunları bile saniyeler içinde fırsata dönüştürebilecek bir sanattan bahsedeceğiz. Yeniden çerçeveleme, yani reframing. Reframing, kendimizi kandırmak veya polyannacılık oynamak değildir. Bu, kameranın açısını değiştirme becerisidir. Gelin bunu en basit haliyle balık metaforu ile anlayalım. İnsan zihni stres altındayken tünel görüşüne girer. Sadece önündeki probleme odaklanır. Resimde tek başına yüzen küçük bir balık görürsünüz. Anlamsızdır. Kamerayı biraz geri çektiğinizde o balığı yiyen bir avcı görürsünüz. Anlam anında değişir ama kamerayı en tepeye, en geniş açıya çektiğinizde görürsünüz ki o avcı balığın arkasında da devasa bir sistem, belki daha büyük bir avcı vardır. Hayatta çoğu zaman o ortadaki balık gibiyiz. Önümüzdeki hedefe o kadar kilitlenmişizdir ki arkamızdan gelen büyük dalgayı veya içinde bulunduğumuz sistemi göremeyiz. İşte yeniden çerçeveleme, bu zoom out yeteneğidir. Bazen tek bir yeni bilgi tüm sahnenin duygusunu değiştirir. Buna bağlamsal yeniden çerçeveleme diyoruz. Stephen Covey'in yaşadığı şu gerçek olay, bunun dünyadaki en iyi örneğidir. Pazar sabahı, sessiz bir metro vagonu, İçeri bir adam ve çocukları girer. Çocuklar çığlık çığlığa, sağa sola koşuyor, tam bir kaos. Adam ise yığılmış kalmış, gözleri kapalı, hiçbir şeye müdahale etmiyor. Ne hissederdiniz? Muhtemelen vagondaki diğerleri gibi öfke. Ne sorumsuz bir baba diye düşünürdünüz değil mi? Covey de dayanamaz ve adama, "Çocuklarınıza biraz hakim olamaz mısınız?" der. Bu bizim dar çerçevemizdir. Adam gözlerini açar, uykudan uyanmış gibidir ve şöyle der. "Haklısınız. Bir şeyler yapmalıyım. Hastaneden geliyoruz, annelerini bir saat önce kaybettik. Ben ne yapacağımı bilmiyorum, sanırım onlar da bu durumla nasıl baş edeceklerini bilemiyorlar." O an, vagondaki öfke nereye gitti? Saniyesinde yok oldu. Yerini derin bir şefkate bıraktı. Çocukların gürültüsü değişti mi? Hayır. Ama çerçeve değiştiği için her şeyin anlamı değişti. Bazen olayların bilgisini değil, doğrudan anlamını değiştiririz. Bir zorunluluğu bir ayrıcalığa dönüştürebiliriz. Mark Twain'in meşhur Tom Sawyer örneğini hatırlayın. Tom, bütün gün çitleri boyama cezası alır. Bu sıkıcı bir angaryadır. Arkadaşı Ben onunla dalga geçer. Ama Tom durumu öyle bir çerçeveler ki, sanki dünyadaki en önemli sanat eserini yapıyormuş gibi davranır ve şöyle der. Her gün bir çocuğun eline çit boyama şansı geçmez. Sonuç?
Arkadaşı Ben, o fırçayı alıp boya yapabilmek için Tom'a elindeki elmayı rüşvet olarak verir. İş aynı iştir. Çit boyamak ama çerçeve değişince angarya bir ödüle dönüşmüştür. Hayatınızın yönetmeni sizsiniz. Yaşadığımız her olay ham bir veridir. Trafikte sıkışmak bir zaman kaybı mıdır? Yoksa podcast dinleyip kendini geliştirmek için bulunmaz bir fırsat mı? Bir eleştiri almak hakaret midir? Yoksa gelişmek için bedava bir danışmanlık mı? Metro hikayesindeki gibi bazen eksik bilgiyle yargılarız. Balık metaforundaki gibi bazen büyük resmi kaçırırız. Unutmayın, manzarayı değiştiremiyorsanız pencereyi değiştirin. Siz şu an hangi çerçevenin içindesiniz? Yorumlarda buluşalım. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.